Bugün gece 3'te asla tek başınıza izlememeniz gereken bir videoyu izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, şu anda evinde enteresan şeyler yaşanan ablamızın evine geldiler. Yine video kaydına çekecekler bu enteresan şeyleri. Kapıyı çaldılar. Aha, abla açtı kapıyı.
Hi. Lydia, nice to meet you.
Niye gülüyorsun lan sen garip garip? Kadında bir gariplik var zaten, böyle kendi kendine bir gülüyor.
Show us where the problem is. Okay.
Böyle gülerek açtı kapıyı ama gülerek açması kadar normal bir şey yok bu arada. Misafirperver kadınmış demek ki.
Oh, nice.
Problemin ne olduğunu anlatıyor ve burada da kadın diyor ki ben
The vent.
Sounds like Can you explain that a little bit more?
garip garip sesler duyuyorum diyor ve ses buradan geliyor diyor.
The other night, something happened. Someone was talking to me. I was just sleeping and then I woke up and I was so paralyzed in fear. Didn't you see the video I sent you?
Yeah, I saw it. We just are kind of doubting the
Evet, hepsini video kaydına çekecekler. Evin içinde ya, bu evin içinde garip bir şey olmaması
Swear to God, something is in there.
Let's check it out. Let's check it out.
mümkün değil zaten.
So we're going to open this vent. I don't think this vent is really big enough to even fit someone in it.
Ne var orada, aç bakayım.
Did you open this vent before?
No, I don't touch that.
Well, the cover's open on it. Shine the light down here.
Norm böyle bir yerin, niye evin içinde böyle bir yer var onu da anlamadım ama.
There's stuff in there. Yo,
Aha.
I swear I did not put that in there.
Elma mı o?
you didn't put this in here.
No.
This is a fresh apple peel.
I did not put, I swear.
Elma yenmiş ve atılmış oraya. Ona yiyip yemediğini soruyorlar.
Lydia, there's no way a human could fit in this vent.
O da hayır diyor. Ben yemedim diyor.
What is this?
There has to be something going on.
O zaman gece birileri geliyor oraya. Ama birisi nasıl girsin ki oraya?
There's half of an egg in here.
Aa, haşlanmış yumurta bile var.
Pretty fresh.
Birisi kahvaltı yapmış abi orada.
You don't, I mean, you don't sound that shocked about it.
Why are you being an asshole? Why don't you believe me?
I'm just saying, you know, we're trying to understand the full story here.
I swear I did not put anything in there.
If somebody's actually living in that vent, this is really dangerous. So Lydia, what we're going to do is house.
Ne olacak çok merak ettim şu an. Tamam, kameraları yerleştireceklerini söylüyorlar ve biz arabada kalacağız diyor.
We're going to wait on the car tonight. I'm going to try and capture this first.
Bu sefer evin içinde değiller yani, arabada kalacaklar. Kız evin içinde tek başına duracak.
All right, I set the cameras.
Ha, buraya şey, ses cihazları mı? Hem kamera koyuyor hem sesi dinleyecek cihazlar koyuyor. Ve şu anda arabaya geçecekler ve bu sesleri dinlemeye başlayacaklar. Garip garip gelen sesler nedir diye.
All right, so we're in the car watching the footage right now.
Evin içindeki görüntüler. Kaç? 5 tane mi kamera koydunuz? Tamam, kız burada yatıyor. Şu ses gelen yer şurası.
Dude, this is pointless. We've been here so long.
Gece saat 1:19. Okey. Herhangi bir kimse yok. Aha. Aha, vallahi bir ses geliyor. Beyler. Aha. Aha.
Yo, wait. Yo, wake up. What's she doing?
Bir şey oluyor.
Hmm?
What's she doing? Look at her.
Nothing.
Dude, she's freaking out.
Kız şöyle çok korkuyor belli.
Do you hear that?
And what is it?
Gece şöyle sesler duyduğunuzu düşünseniz de ya.
Dude, we gotta go. There's no time to waste, man. Let's go.
Alright.
Harekete geçiyorlar şu anda. Evin içine girecekler. Kızı kurtaracaklar sanırım.
Stop! Stop!
Ne olacak?
Kız kafayı yedi lan. Bu kız şizofreni.
What's going on?
Aha.
What?
He's talking through the vent!
So, what? Where's the vent lead to?
The basement!
In the basement, let's go! Let's go!
Ne oluyor oğlum?
Yo, shine the light.
Alo beyler. Bu ses nereden geliyor ona bir baksaydınız. Sanırım sesin geldiği o deliğin olduğu oda burası.
Look at this, come here. Dude, what's that noise?
Ne var burada? Bu ne abi ya?
Dude, what is this room?
Böyle yerden in de çıkar, cin de çıkar.
Excuse me, sir.
O, ah! Bu muydu o sesi çıkaran?
Can I have a word with you? Is this your house?
Aha.
Sir, is this your house? Do you think you belong here?
Kimsin lan sen?
What?
Aha, aynı ses.
Why are you in this house talking through the vent to the girl? Is there something wrong with you? Can you talk, please? I don't know what I'm doing here. Is this your little bed where you've been sleeping?
Abla sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Do you know where you are right now?
Kızı niye korkutuyorsun? Sese bak Allah.
I'm gonna get hurt? No, I'm not. How did you even get in here? How long have you been in here?
Tedirgin oldum şu an, dur.
Explain yourself, please, talk. I don't know why I'm talking to myself right now.
Garip bir şeyler oluyor. Oğlum bunun kafası çok garip lan. Aha.
Sir, do you have mental problems?
Quiet diyor.
Are you wearing a hospital gown right now? Why are you laughing? What about this is funny? Do you realize you're committing a crime?
Aha.
What are you doing?
Aha. Aha.
Okay, how about we get you out of the house?
Ananı şizofren.
Okay, stop it. If you're not going to answer any more questions, then you need to leave.
Ananı satayım.
Record him, record him, record him, record him! Make sure he doesn't go back to your room.
Ne oluyor?
Hurry up, go upstairs faster.
Kaçıyor.
Come on, dude, he's running. Make sure he leaves, make sure he leaves. Hey, he's gone, he's gone. Okay, let's go check on her. Come on.
Ne oluyor oğlum?
Let's go, go to your room.
Alo. Yakalayabilecekler mi acaba diyeceğim de biraz zor gibi.
Lydia! Yo, you're right. We gotta get out of here. We got him out of here, but we still gotta go.
Yakalayamadılar, kaçtı.
There's a guy. There was a guy. There was a guy. We got him out, we still gotta go.
Evden çıkması gerektiğini söylüyorlar sanırım.
Let's go. Let's go. Let's go.
Evet, şu an evden gidiyorlar. Ne oluyor sonra çok merak ettim ya. Sonunu niye koymadınız? Evet, bir videomuz daha var.
Cold out here, dude.
Yine enteresan şeyler yaşanan bir eve giriyorlar.
Thanks.
Kapıyı erkek mi kadın mı açtı?
Hi. Nice to meet you.
Yine kadın ya. Hep kadınların evinde oluyor böyle şeyler.
Nice to meet you. Parker. Luxury Pranks. Hi.
Hiç erkeğe rastlamadım daha.
Yeah. Okay, so I really want to see this footage that you have, right? So can you actually see the guy in this video?
Şimdi burada evin kamera kayıtlarına bakacaklar. Kız önceden evin kamera kayıtlarını alıyormuş. Kameralardan da neler olup bittiğini izliyormuş. Ve buradan şu an evin içinde olan biteni izliyorlar.
He's right there.
In the corner?
Bir şey var lan orada.
Yeah, in the corner.
Ciddiyim, bir şey var bu arada orada. Bak bak, ah!
Whoa, dude.
Oğlum bu nasıl bir yaratık ya? Evin içinde bir de ya nasıl tedirgin olmuyorsun abla, bir şey onu soracağım ben.
Did you show your
Nasıl bu kadar rahatsın?
They thought your friend was that.
Anlamıyorum ben bu insanları ya.
Emily, listen, if what you showed me was real, then I don't think you're safe to be in this house. Has this happened more than once?
Yeah.
We're going to investigate this, and we're going to find out who this guy is.
Ne oluyor? Kameraları sanırım bir daha izleyecekler. Aynı kendi kameralarını yerleştirip. Şu anda arabaya yine geçtiler. Saat 10.41 ve kamera kayıtları şu anda devrede.
Kızın yattığı oda, koridorlar var, okey.
Dude, we don't even know if this guy's gonna show up.
Bro, you saw the footage that she showed us.
Alright, I'm just saying she could have made up that footage with her friends.
Ne olacak yine çok merak ettim.
All right, dude, let's just keep waiting.
Bak sese bak. Biri geliyor yine. Biri geliyor yine belli.
Dude, hold up. Listen to this. Listen to the noise our cameras are making. What is that?
It kind of sounds like interference. I don't know.
Kızın odası. Koridor. Burada koridor. Evin içinde bir sürü koridor var. Allah, kapı açılıyor. Vallahi kapı açılıyor. Kim o? Hastır.
Dude, there he is.
Boya bak oğlum, boya bak şunun ya. Bu nasıl bir boy?
Has he been hiding in there?
Ciddi yaratık bu he. Alanı kızın odasına mı gidiyor? Yo, mutfağa girdi. Az önceki kamera kaydındaki izlediğimiz oda değil mi orası? Mutfak.
I don't know.
Abo. Oğlum dev gibi bir şey mi bu, ne ya?
Dude, it looks like he's like 8 feet tall.
Kamerayı mı gördü? Yo. Yüzü gözükmüyor. Çok garip bir şeyi var.
Dude, I think that is his face.
Ve sürekli böyle aşağı doğru eğik duruyor.
That's his face.
Look.
Bak oturdu oraya.
Dude, he's just sitting there, not moving.
Amacın ne birader?
Let's just wait to see if he gets up.
Ne oluyor? Gitti.
Dude, our camera just went black.
Geri geldi.
It's not working, bro.
Kamera gitti.
I can't see him.
Geçmiş olsun. Kameraya müdahale ettiler.
It's probably the Wi-Fi.
Fix it.
Alright, it's working. Dude.
Where is he? Dude, where did he go?
What?
Ortadaki masada mı yok? Ben mi yanlış görüyorum?
Where is he?
Dude, we gotta go in now, dude, before he does anything, bro.
Let's go, let's go.
Let's go.
Kız içeride uyuyor. Umarım kızın odasına gitmemiştir bu yaratık. Abo. Kapılara dikkat. Kapılara dikkat. Kapılara dikkat.
Come on, dude. Where is this guy?
Can't see.
Where's the light?
Uyandırın kızı aynen. Kız da var ya ne uykuymuş arkadaş.
Shine a light. Where is he?
Nasıl uyuyor ya?
He's not in here.
Hala duymuyor kızı. Öyle bir uyku. He, kız üst katta mı? O yüzden mi?
Come on, we gotta go. He's not in here.
He's in here.
Your shoes.
Oh my goodness, what?
İyi lan, birine ışık gitti.
Go, let's go, let's go.
İyi, birine yakalanmadan kurtuluyorlar şu an evden. Tamam, dışarı çıktılar.
No, go in the car. He was in the house.
Ne olduğunu soruyor, arabaya git diyor sadece. Ne oluyor oğlum? Bir şey olacak sanki.
What? We don't know what that was. He was in that house, I swear. As soon as our camera cut out, that guy was just gone.
Tamam, evin içinde gördüklerini kıza anlatıyorlar.
We don't even know how he got in.
Kız zaten ya her gün görüyorsun sen zaten.
Dude, start the car. We gotta go. I can't even see anything, dude.
Nasıl tepki vermiyorsun onu anlamadım.
The windows are fogged.
All right. Let's get out of here.
Ne oldu? Aha!
What is that?
Oh my goodness.
Vallahi arabaya geldi.
Should I get out and check?
Dude, I can't even see. The windows are fogged.
All right, dude, just get out, get out. We need to check this out.
Let's go.
No, you stay here.
Nerede?
Dude, what happened? There's nothing here.
Az önce ses geldi.
Sound like it was coming from the trunk, right?
Biri mi var? Etrafa iyi bakın şöyle bir. Kız sen inme ya. Sen inme ya. Bagajda da bir şey yok.
There's nothing here, dude.
Tamam.
Okay. All right, let's just go.
Tamam binin gidin hadi. Binin gidin. Bin bin bin. Bir şey olacak gibi sanki.
Dude, look out! Look out!
Ananı satayım.
We gotta go! What is it?
Adam gitti.
Let's go!
Çocuğu yakaladı sandım, Allah'tan kurtulmuş ha. Arkasından saldırdı direkt. Ablacım sen bu eve bir daha sakın girme ha. Benden sana tavsiye. Bu evden hemen uzaklaş, bir daha da girmeyin bu eve. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.